Selam beyler, bugün abone... Lan ne abonesi? Evet arkadaşlar, bugün yeni kelime öğrettim lan. Neyse. Evet arkadaşlar. <laughs> Bugün yorumların kanallarına bakıyorum. Bu sefer şaşırmayacağım lan. Ay, birisi yorum yapmış.
Baba günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma çiğ köfte de var. Peynir matik kaliteler uygun fiyata. Haydi sen de peynir matiye helvaya gel. İntekali,
Lan benim sınıftan aga atmış lan.
Kalite uygun.
<laughs> Benim sınıftan agam yorum atmış arkadaşlar. Abone olalım bari, ne yapalım. <laughs>
Baba günlük helvalar.
Okula gelmedin de bunu mu yaptın lan demiş. Şu videodaki yorum benim zaten. Aa, iki tane yorum var. Adamın kanalına bakalım. Oha, hayvan gibi videosu var adamın. Birazcık futbol videosu çekiyor galiba. Futbol videosu bayağı bir fazla çekiyor. Kardeşimiz futbol seviyor. Aa, Brawl Stars oynuyor.
Let's do this.
Helal.
Handsome. Dash and destroy.
Aklı da aldı.
Slice and dice.
Helal olsun. İyi oynuyor adam.
Bringer of bats. Creatures of the night.
Şimdi atladı. Helal olsun. Ve oradan kaktüs geçti. Kaktüs. Arkadaşlar, son bir yoruma daha bakalım. Ondan sonra kapatalım. Hangi videodan seçsem? Tamam bakalım. Shadow diye bir arkadaşımız. Bir tane videosuna bakalım, kapatalım.